Herkese merhabalar. Patili kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir pati videosunda beraberiz ve bu videomuzda birlikte kolay kalıbımızdan farklı bir tasma yapacağız. Abiye bir tasma yapacağız. Kalıbımız önümüzde. Bu kalıbı e, kanalımızda nasıl çıkaracağınızı anlattığım videomuz mevcut. O videoya göz atabilirsiniz. Bu kalıbı patili dostlarınızın ölçüsünü alıp çıkarabilirsiniz. Kalıbımızı bir kenara aldık. Evet, hemen kalıbımızın dışında malzemelerimizi de sayalım. Neler lazım? iki adet kumaş, iç ve üst kumaş. Şeridimiz var. Altına böyle güpür diktiğimiz bir şerit. Bu şeridin hemen size ölçüsünü söyleyeceğim. Bunlardan fırfır yapacağız. Hemen ölçüsünü söylüyorum. seksen dört santim uzunluğunda ve sekiz santim eninde şeridimiz. iki adet. Bunun dışında güpür kullanacağız. Onun dışında e, D halka kullanacağız. E, ve minik taşlar kullanabiliriz. Pırıltılar kullanabiliriz gibi. Tül kullanabilirsiniz. Ben kullanmayacağım. Yani bu saydığım malzemelerin dışında bir malzeme kullanmayacağım. Ve bağlantı noktaları için çıt çıtlarımız, gezdirme tasmasını takmak için D halkamız ve başka bir malzemeye ihtiyacımız yok. Malzemelerimizi saydık. Kalıbımızdan bahsettik. Ne yapacağımızı kısaca anlattık ve o zaman hazırız. Hemen farklı, şık ve basit bir tasma yapımına geçelim. Buyurun. Şimdi öncelikle bu şeritlerimizi bir kenara şöyle koyuyoruz. İç kumaşımızı bu şekilde katlıyoruz. Bir kenara alıyoruz. Ve bu gördüğünüz ana kumaşımız üzerinde yapacağımız bütün işlemleri öncelikle yapıyoruz. Üst kumaşla yapacağımız bütün işlemleri yapalım ki dikişler alt kumaşla üst kumaşın arasında kalsın. Temiz bir görüntü olsun diye. Evet. Şimdi bu şekilde şeritler hazırladık. Alt kısmına siyah güpür diktik. Ve bu şeritlerimizi üzerinden büzerek şurada bağlantı noktalarında e, aralık bırakın. Buraya e, çıt çıtlar geleceği için fırfırlar üst üste gelmesin. Tam böyle ortalayarak şu kısma Bunu dikeceğiz arkadaşlar. Ama tam büzgü. Tam büzgü yaparak bu kısma dikiyoruz. Çıt çıt boşluğumuzu bırakıyoruz. Aynı şekilde boyun kısmında da şuraya yine e, bağlantı noktalarını boş bırakıyoruz ve şu kısma diğer şeridimizi dikiyoruz. Boyun kısmında bu şeridimizi dikerken, pardon, diktikten sonra buraya diktikten sonra bu şu kısımda tam bunun üzerinden şöyle bir şerit koyacağız ve oraya da D halkamızı dikeceğiz. Evet. Öncelikle boyun kısmına bu fırfırımızı dikiyoruz. on beş santimlik bir şerit ihtiyacımız olacak. Onu başta söylemeyi unuttum. D halkayı takmak için isterseniz siyah ya da kumaşınıza uygun dokuma kordon kullanabilirsiniz. Dokuma şerit kullanabilirsiniz. Ya da işte hazır şeritlerden kullanabilirsiniz. Ya da kullandığınız kumaşlardan bir e, şerit kesip buraya D halkamızı e, o şeritle birleştirebilirsiniz. Evet, kumaş kesip onu şerit haline getirip D halkamızı takacağız ve bu kısma dikeceğiz. Şimdi yapacağımız işlem şu. Öncelikle bu boyun kısmına dikeceğimiz fırfırımızı dikiyoruz. Buraya bu şekilde şurayı ortalayarak dikeceğiz. Sonrasında şeridimiz ve alt fırfırımızı dikeceğiz. Ama öncelikle bu işlemi yapmamız gerekiyor. Bu arada e, alt kumaşı bu fırfırları diktikten sonra dikemiyorum zor oluyor diyorsanız alt kumaşı dikip sonrasında da bu fırfırları, yani üstünde, üstünde yapacağınız işlemleri yapabilirsiniz. Bu şekilde de devam edebilirsiniz. Hemen bu fırfırı dikiyorum ve sonrasında buradan devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Gördüğünüz gibi boyun kısmında fırfırımızı diktik. Şu şekilde bir şerit yaptım ve bu şeride D halkamızı taktık. Tabii ki bu orta kısma, kumaşımızın tam ortasına bu şekilde dikeceğiz. D halka burada güpürün üst, e, fırfırın üst kısmında kalacak. Fırfırın şu ortadaki kısmı şeridin altında kalacak. Ee, diğer kısımlar tabii ki bu şekilde. Dilerseniz tabii bu e, D halkayı bu şekilde kısa olarak şuraya dikebilirsiniz. Buraya sabitlemeden ya da alt kısma dikebilirsiniz. Ben bu şekilde tam ortadan yapacağım. Bütünüyle buraya şeridimizi dikeceğim. Sonrasında şeridin üzerinden alt fırfırımızı dikeceğiz. Aynı boyun kısmında yaptığımız gibi burada da bel kısmında da aynı şekilde büzgü yaparak Fırfırımızı bu kısma dikeceğiz. Buradaki bağlantı noktalarını tabii ki atlamayın. Bu bağlantı noktalarını birbirinin üzerine geleceği için fırfırları sonuna kadar değil, şuralara kadar bağlantı noktalarını boşluk bırakacak şekilde dikiyoruz. Hemen ben bu söylediğim işlemleri yapıyorum. Sonrasında buradan devam edeceğiz. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz ve kanalımızdaki videolarla alakalı yorumlar bırakabilirsiniz. Likelamayı unutmayın. Devam ediyoruz. Tasma kıyafetimiz bu şekilde geldi. Ee, son olarak neler yaptık? Fırfırımızı diktik, üzerinden bu şekilde taşlarımızı, sıralı taşlarımız var. Bu taşlarımızı böyle diktik. Boyun ve bel kısmında aynı şekilde aynı boyutta taşlarımızı diktik. Ve şimdi yapacağımız işlem iç kumaş. Evet, iç kumaş biraz burada bizi zorlayabilir. Alt kumaşı şu şekilde ön yüzü yine e, diğer kumaşın ön yüzüne bakacak şekilde koyacağız. Fakat gördüğünüz gibi fırfırlarımız dışarıya çıkıyor. Bunları ya iğnelerle e, buraları sabitlerken şuraları da şöyle içeriye katlayıp bu şekilde katlayabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Bu şekilde yapıp iğneleyip dikkatli bir şekilde dikmemiz gerekiyor. Fırfırların e, bu kumaşlar arasında dikilmemesi gerekiyor. Bu iki kumaşı bu şekilde üst üste koyup güzelce iğneleyip dikkatli bir şekilde diktikten sonra boşluk bırakıp oradan ters çeviriyoruz ve sonrasında o boşluğu üzerinden dikişimizi geçiyoruz ve tasmamız bitmiş oluyor. Hemen iç kumaşımızı da dikiyoruz. Çıtçıtlarımızı takıyoruz ve tasmamızın son haliyle karşınızda olacağız. Son hızımızla devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Evet, gördüğünüz gibi kıyafetimiz bitti. Son olarak neler yaptık hemen söyleyelim. Evet, fırfırlarımızı zaten dikmiştik. Boyun ve göğüs bölgesine fırfırlarımızı zaten dikmiştik. Dikişlerin üzerinden şu şekilde taşlar, sıralı taşlar vardı. Onları diktik. Alt kumaşımızı da üzerine koyup diktik. Dikkatli bir şekilde bu fırfırları e, arada dikmeyecek şekilde bakın. Şöyle dikişlerimiz burada görünüyor zaten. Bu şekilde diktik. Aynen alt kısmı da aynı şekilde diktik. Ön yüzler birbirine bakacak şekilde alt kumaşımızı koyduk. Dikişimizi attık. Boşluk bıraktık. Buradan ters çevirdik. Ve üzerinden tekrar dikişimizi geçtik. Sonrasında son olarak çıt çıtlarımızı taktık ve kıyafet tasmamız, elbise tasmamız, abiye tasmamız bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen mankenimiz üzerinde de görelim.
Tasmamız giyilebilir. Abiye tasmamız bu şekilde oldu. Şuralar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle koyalım ve tamamıyla görünsün. Abiye tasma yapımı videomuzun sonuna geldik. Umarım hepimiz için faydalı bir içerik olmuştur. Kanalımızdaki diğer patili videolarımıza göz atmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız canlı yayınlarımızdan, yeni videolarımızdan, yani kısacası bizden haberiniz olmuş olur. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın ve her zaman, her daim patili kalın. Bay bay.